Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Kıraat kitabının 14. Dersini tercüme yapacağız. Evkatü vakitleri, evkatü vakitleri, el feragi, el feragi, boşluk vakitleri, boşluk vakitleri. Ama biz buna boş vakitler diyoruz. Hel mimu soru edatı indeke senin yanında var mı? Vaktü feragin boşluk vakti. Yani boş vakit demek bu. Var mı? Senin boş vaktin var mı? Keyfe nasıl takdiyi geçirirsin? Takdine sen kadın. Sen kadın. Vakteke diyor bakın vaktini. Nasıl geçirirsin? Hel mimu takdi geçirir misin? Hi onu yani boş vaktini. Takdinehü dedi. Bakın yine aynı onu. Onu geçirir misin? Fi şeyin bir şeyde. Müfidin faydalı. Müfidin faydalı. Ev veya darin zararlı bir şeyde mi geçirirsin? Bir şeyde demek şimdi Türkçe'ye uymuyor. Bir şeyle mi? İle mi? İle anlamı veririz buradaki fi'ye. Yaktığı geçirir, yaktığı geçirir. Eşşebâbü gençler, eşşebâbü gençler. Rub'a dörtte birini, rub'a dörtte birini amihim yıllarının eddirasiyyi öğrenim yıllarının dörtte birini, öğrenim yıllarının dörtte birini geçirir. Nasıl? Fi utletin bir tatilde, taviletin uzun bir tatilde geçirir. Hiye o, hiye o utletü tatilidir. Es-sayfi yaz tatilidir. O yaz tatilidir. Ve gat tekûnü olabilir. Ve gat tekûnü olabilir. Hâzihil utletü bu tatil. Hâzihil utletü bu tatil.
Mümilleten, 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 bıktırıcı, bıktırıcı olabilir. Libadihim, libadihim bazıları için, libadihim bazıları için. Bir sebebi, sebebiyle el feragi, boşluk, boşluk, boş olma sebebiyle. Ve lihâzâ bundan dolayı, bunun için necidü buluruz, necidü buluruz. Buluruz, evet, anlamı budur. Necidü buluyoruz ama Türkçe'ye çevirirken görürüz diye çevireceğiz bunu. Uymayacak çünkü. Bağda bazı gençleri, bağda eşşebebi bazı gençleri, gençlerin bazılarını yükerriru tekrarlarken, yükerriru haldir bu. Yükerriru tekrarlarken ibaratin sözler, ifadeler, sözler ne gibi? Misle gibi. Bakın misle gibi sözleri tekrar ederken buluruz, görürüz. Mezene ef'alü yapayım. Meze ef'alü ne yapayım? Eyne nereye? Ezhebü gideyim. Ezhebü gideyim. Nereye gideyim? Eş'uru hissediyorum. Bilmeleli bıkkıntı. Yani bıkma, usanç, usanma, bıkma, usanma, yılma duygusunu hissediyorum. Sözlerini tekrarlarken görürüz. Evet. Ve inne ba'da bazıları m şeylerin. Bakın m şeylerin bazıları. Yef'alü yapar hü onu eşşebebü gençler. Bakın gençler onu yapar. Şimdi gençlerin yaptığı şeylerin bazısı. Bakın şu m'ye sıfat yaptım sonraki cümleyi. İsmi mevsul çünkü bu. Gençlerin yaptığı bazı şeyler fi tilke, fi evet tilkel evkati o vakitlerde, tilke o demek.
O vakitlerde, o zamanlarda gençlerin yaptığı bazı şeyler gad yekûnü olabilir. Gad muzari fiilin başında ihtimal bildirir. Gad yekûnü olabilir. Seyyien, seyyien, bakın seyyien kötü demek. Kötü olabilir. Ehyanen bazen. Bazen kötü olabilir. Misle gibi, misle gibi ettedhini sigara içmek, ev veya ettehaddüsi konuşmak, tehaddüsi konuşmak, alel hatifi telefonda, li vaktin zaman, evet, tavilin uzun zaman, uzun vakit, uzun zaman telefonla konuşmak, ev veya, bakın ev veya kadai geçirmek, kadai geçirmek, el vakti vakti, el kesiri çok, çok vakit geçirmek, çok vakit harcamak. Ale vesaili araçlarında, ale vesaili araçlarında, ettevasuli paylaşım, iletişim, el içtimai sosyal paylaşım, sosyal iletişim araçlarında çok vakit geçirmek gibi, ta gibiye başa bağlayacağız. İdafeten ile ek olarak, ek olarak, ilave olarak ettecevvülü dolaşmaya, ettecevvülü dolaşmaya, fişşeveri caddelerde, vel esvâki çarşılarda, ve çarşılarda, vel cülüsi oturmak, fil makahi kahvehanelerde oturmak gibi yaptıkları bazı şeyler kötü olabilir diyor. Evet, tek cümle yapmış. Üç uzun tek bir cümle yapmış. Evet. Emme ise gelince, baduhum bazılarına gelince, el aharu diğer bazılarına, diğer kısmına gelince, feyuhavilü yapı çalı çabalarlar, feyuhavilü çabalarlar, çalışırlar, kadae geçirmeye, kadae geçirmeye, hâzihil evkati bu vakitleri geçirmeye çalışırlar. Bir şeyin şeyle, nafi'in faydalı, bir şeyin nafi'in faydalı bir şeyle geçirmeye çalışırlar.
Ne gibi? Misle gibi bakın. El mutalaati okumak. Elleti tukavvi. Tukavvi güçlendiriyor ama güçlendiren diye sıfat yapacağım bakın. Güçlendiren okumak. Sekafetehü kültürünü güçlendiren. Evet. Sekafetehü kültürünü güçlendiren. Ev veya mümaraseti yapmak. Bazı enneşetati etkinlikler. El uhra başka. Başka etkinlikler yapmak. Sıfatlar devam ediyor bakın. El mümtiati eğlendirici. Eğlendirici. Evet. Vel müfideti ve faydalı. Eğlendirici ve faydalı başka etkinlikler yapmak gibi. Kültürü güçlendiren efendim okumak veya faydalı ve eğlendirici başka etkinlikler yapmak gibi. Ve min hâzihin neşâtâti bu etkinliklerdendir. İki nokta olduğu için aşağıdakiler. Bu etkinliklerdendir. Evet. Evet. Devratu kursları, tahfizi ezberletme, El Kur'anil Kerimi, Kur'an-ı Kerim'i ezberletme kursları. Fekesirun çoğu minel merakizi ilim merkezlerinden. Merakiz dediği zaman ilim merkezlerinden. Vel evkafi ve vakıflardan birçoğu teftehu açar. Bakın teftehu açar. Devratin kurslar açar. Kurslar. Li için tahfizi ezberletmek El Kur'anil Kerimi Kur'an-ı Kerim'i ezberletmek için kurslar açarlar. Ve hâzâ bu yekûnü olur müfiden faydalı, müfiden faydalı lil etfali çocuklar için, bakın li var başında, ve şebebi ve gençler için, çocuklar ve gençler için bu faydalı olur. Hatta için burada yahfazu ezberlemeleri için.
Hatta yahfazu ezberlemeleri için kitaballahi Allah'ın kitabını Sübhanehu ve Teala o eksik sıfatlardan münezzeh, ulu ve yücedir. Dua cümlesi burası. Devam ediyor ve yutabbiku uygulamaları için. Bu yutabbiku şuraya matuf arkadaşlar. Yahfazıya matuf. Onun için onunla aynı şekilde irab edeceğiz ve tercüme edeceğiz. Allah'ın kitabını ezberlemeleri ve yutabbiku uygulamaları için evemirahu onun emirlerini uygulamaları için gençlere ve çocuklara faydalıdır. Er-riyadatu spor. İnnel akle akıl es-selime sağlam akıl. Sağlam akıl fil cismi bedendedir. Es-selimi sağlam bedendedir. Sağlıklı bedendedir. Sağlıklı akıl sağlıklı bedendedir. Fe cismü bedeni, cismü bedeni el insani insanın bedeni yahtacü, yahtacü ihtiyaç duyar. Daimen, daimen her zaman sürekli. İler riyadati spora, iler riyadati spora vel hareketi ve harekete. Şimdi elleti tahfazu. Tahfazu koruyor demek ama elleti olduğu için öncekine sıfat yapacağım. Koruyan. Bak şöyle diyorum. Koruyan harekete. Lil insani insanın sıhhatehü sağlığını. İnsanın sağlığını koruyan harekete ve spora ihtiyaç duyar. Lizelike, lizelike bundan dolayı, bunun için ve inne neşata etkinlik, evet, er-riyadiye sportif etkinlik, spor faaliyeti emrun bir durumdur, bir iştir. Bakın emrun bir durumdur, bir iştir. Mühimmün önemli. Lişşebebi gençler için önemli bir iştir. Önemli bir durumdur. Misle gibi, misle gibi el meşyi yürümek. El meşyi yürümek. Vel ceryi koşmak. Koşmak. Ve temrineti egzersizler, hareketler yani es-sabahiyeti sabah egzersizleri.
Evet. Ve mübarek daha bu kadar mı be? Miner riyadati sporlardan. Miner riyadati sporlardan. El meşhureti meşhur sporlardandır. Neler şunlar? Es-sibahatü yüzmek ve rükûbü binmek, edderraceti bisiklete binmek, bisiklete binmek ve gafzü, gafzü bu arkadaşlar, zü. Kafzü atlamak, el habli ip atlamak meşhur sporlardandır. Ve hiye onlar, ve hiye onlar yani sporlar, riyadatün sporlardır. Ferdiyetün, ferdiyetün, ferdi sporlardır. Yani tek başına yapılan sporlardır. Ve hünâke var. Ve hünâke var. El-abün oyunlar. Bakın el-abün oyunlar. Cemaiyetün toplu oyunlar, toplu yapılan oyunlar. Kolektif oyunlar var. Lehe şimdi el-abün nekre kelime olduğu için şu çizdiğim yere ona sıfat yapacağım. Lehe onların vardır ehemmiyetün önemi, kebiretün büyük bir önemi vardır. Ne diyeceğiz? Sıfat yaparsak büyük önemi olan toplu kolektif oyunlar. Mislü gibi, mislü gibi kürati topu, kürati topu, el kademi ayak topu. Ve kürati yine topu, ayak topu deyince futbol oluyor. Ve kürati topu yine el yedi, el topu, handbol oluyor o zaman bu da. Ve kürati tairate uçan top yani voleybol. Uçan top ve selleti sepet topu demek. O da basketbol gibi. Taireti olur. T olmaz bunlar. Hepsi eksi olacak. Kesre olacak. Elleti tukavvi güçlendiren el mehabbete sevgiyi beyne arasında eşşebebi gençlerin arasında.
Bir şeklin şekilde amin genel olarak. Genel şekilde olmuyor Türkçe'ye. Genel olarak gençlerin arasında muhabbeti güçlendiren ve beynel estikai dedi. Bakın arkadaşların arasında bir şeklin şekilde hasin özel şekilde özel olarak. Gençlerin arasında genel olarak arkadaşların arasında ise özel olarak muhabbeti geliştiren, sevgiyi geliştiren şu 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 oyunlar gibi. Ve hiye onlar yani bu oyunlar tehtecü gereksinim duyar ile ferikayni iki takıma gereksinim duyar. Enneşatatü etkinlikler, faaliyetler, el fikriyetü fikri faaliyetler. Fikri faaliyetler ve hiye onlar min ehemmi en önemlilerindendir. Min ehemmi en önemlilerindendir. Enneşatati etkinliklerin. Enneşatati etkinliklerin. Şimdi elleti olduğuna göre önceki kelimeye sıfat yapacağız bu cümleyi. Şuraya kadar sıfat yapacağım. Bakın yekumu yapıyor ama el insanı insan yapıyor. O zaman bunu sıfat yaparken insanın yaptığı diyeceğim. İnsanın yaptığı etkinlikler. Fi evkati vakitlerinde ferâgihi boş. İnsanın boş vakitlerinde yaptığı etkinliklerin en önemlilerindendir. Misle gibi. Misle gibi. Kıraati okumak. El kütübi kitaplar okumak. Bi külli tüm envaihe türleriyle, tüm türleriyle kitap okumak. Vel ihtimami önem vermek, ilgi göstermek, ilgilenmek, önem vermek. Bir taallümü öğrenmeye, el lugati dilleri, el ecnebiyeti yabancı dilleri öğrenmeye önem vermek gibi. Keme fe keme keme dığı gibi yekulu söylediği gibi el meselü atasözünün söylediği gibi ya da özdeyişin güzel sözün söylediği gibi. Lisanun vahidun bir dil, insanun vahidun bir insandır. Bir dil bir insandır.
Gale Ömer radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun. Hazreti Ömer şöyle dedi. Allimu, allimu, öğretin. Evledeküm, çocuklarınıza es-sibahate yüzmeyi ve rimayete atmayı, okçuluğu ve rükûbe binmeyi, el hayli ata binmeyi öğretin. Evet. Dersimiz burada inşallah bitti. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.